Selamlar canlarım. Videomuzun ikinci kısmıyla karşınızdayım. Aslında aynı gün aynı anda çekiyorum ama video çok uzun olacağı için ikiye bölme kararı aldım. Ve iki farklı video olduğu için de şu üzerimi <laughs> değiştirdim ki farklı videolar olduğu anlaşılsın. Şu anda geri kalan çeyizlerimizi göstermeye devam ediyorum sizlere. Hem de çeyiz hazırlığındaki kişilere de fikir olsun diye bu videoyu çekiyorum. Tekrardan söyleyeyim. Bu videonun ilk kısmını izlemediyseniz linki şuraya bırakıyorum ya da şuraya bırakıyorum. Tıklayıp bence ilk önce o videoyu izleyin. Çünkü düdüklüdür, kahve makinesi gibi şeyleri o videoda gösterdim. Buradakiler daha böyle ihtiyaç dışındaki şeyler gibi. Tabii burada da önemli şeyler var ama yine de ilk önce o videoyu izlemeniz daha iyi olur arkadaşlar. Kahve fincanı almayı çok seviyorum <laughs> demiştim ya size. Bu arada bazılarını dayanamayıp ben kullanmaya başladım. Eskişehir'deki öğrenci evimde de kahve fincanları var. Onları da zaten kendim kullandığım için çeyiz olunca illa sıfır mı olması gerekiyor? Yine kullanan benim öğrenci evimden evlendiğim eve geçireceklerim Eskişehir'de şu an. Ama daha henüz hiç kullanmadıklarım da burada. Onlardan bir tanesi de yine Karaca'dan aldığım. Hep diyorum Karaca'nın fincanlarına bayılıyorum. Bu pembiş takım. Şuna bakar mısınız? O kadar tatlı ki ikili bu. Yani belki kullanım açısından hani çok rahat olmayabilir şu tutma yeri falan ama ben böyle rengine şıklığına vurulduğum için almıştım bunları. Hatta geçen videoda şey demiştim. Çeyizime aldığım ilk şey galiba mini tencere seti demiştim. Ama bu da çeyizden sayılırsa aslında çeyizime aldığım ilk şey bu. O zaman Tolga ile daha yeni sevgiliydik. Yani böyle bir şey ortada bile yoktu ama çok beğendiğim için bunları almıştım. Sonradan farklı renkleri falan da çıktı. Daha sonra yine Karaca'nın şöyle üçlü çaydanlığını aldım arkadaşlar. Ya biz çok fazla Tolga'da ben de çay içen insanlar değiliz. Biz kahvaltıda bile böyle meyve suyu, kahve falan, süt öyle şeyler ya da bitki çayı içen insanlarız. Biz hadi çay demleyelim de içelim hiçbir zaman demiyoruz. O da bende hani çok aramızda yok ama tabii eve bir misafir geldiğinde çaydanlık olmazsa olmaz diye. Şöyle yani iki ayrı boy alacağıma ben bu üçlü çaydanlıktan aldım. Yani tek bir çaydanlık aldım aslında ama iki farklı boy almış oldum. Bu arada saçım başım nasıl görünüyor? Hiç şöyle yakından gelip de kameraya bakmadım. Direkt videoyu çekmeye oturdum vakit kaybetmeden. Şimdi bu en büyük boyu. Bu arada sapları falan böyle silikon gibi yumuşak. O yönden de çok hoşuma gitti. Bunun da yine rose gold'u vardı. Ama dediğim gibi siyah her mutfağa uyumlu ve hiç modası geçmeyen bir renk olduğu için ben yine siyah tercih ettim. Şimdi canlarım, normalde bu çaydanlığımız, bu bunun değil de şu şekilde üçlü satılıyor. Şimdi bunu böyle yaptığınızda bu küçük boyda bir çaydanlığa dönüşüyor.
Bunu alıp bunu üzerinden alıyoruz. Büyük kapağını kapatıyoruz. Bu sefer de böyle orta ve büyük boyda denebilir bir boya dönüşüyor. Yani bir tane çaydanlık almış oluyorsunuz ama iki boy çıkıyor içinden. Yani dediğim gibi biz çok böyle kalabalık olmadığımız için ve çok aşırı çay içmediğimiz için bu ilk etapta bize yeterli olur diye düşünüyorum. Sadece bunu aldım yani çaydanlık olarak. Çaycı falan almayı da pek düşünmüyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Yani misafirden misafire çay içilecek bizim evde büyük ihtimalle. Öyle olduğu için de şimdi neden çaycıyı tezgahımda yer kaplatayım ya da ona para vereyim ki mantığıyla. Şu an ilk etapta böyle bir çaycı falan almak fikrim yok. Belki kettle daha almadım. Kettle, yani ayrı bir kettle almak yerine çaycı alıp onun altındaki de kettle olarak kullanılıyor ya. Öyle de yapabilirim. Vallahi bilmiyorum. O konuda birazcık kararsızım. Ya şu koliler de var ya, kolları deli gibi çiziyor. Her yerim çizik oldu, acıyor bak, kızardı. Hiç sevmem böyle şeylerle uğraşmayı da işte mecbur kolilerde duruyor şu an. Keşke size çeyizlerimi eve döşedikten sonra gösterseydim. Neyse, eve döşerken de bir video çekerim canlarım. Bunları beraber yerleştiririz sizle evime. Böyle üçlü hasır tepsiler almıştım ben. Bunları da Eskişehir'de Galeri Kristal'den aldım. Trendyol'da falan da bu tarzda birçok markanın var zaten tepsileri. Yani bilmiyorum, ben böyle salonumu da bir tık böyle puffy bohem, ahşap, krem öyle bir havada yaptığım için bunlar böyle çay falan taşınmaz tabii ki buraları böyle şey olduğu için, ama mesela buna bir yulaf lapası koyup yine sunum için gibi pek kullanışlı tepsiler olduğunu söyleyemeyeceğim ama sunum açısından belki çay da taşınır ya, bilmiyorum, denemedim. Üzerinde durur mu bunun tabak acaba? Belki çay tabağı durur. Yani bir tık böyle hani sunumluk, işte storylik, üzerine yulaf mulaf koyup çekmelik böyle tatlı tepsiler aldım. Bilmiyorum, çok da gerekli değilmiş aslında. Bunları almaya da bilirdim şu anki aklım olsaydı. Bir tık hevesle aldım. Bu arada tepsi demişken şunları da göstereyim. Bunları biz çok güzel paketlemişiz. O yüzden bunu açmaya şu anda kıyamıyorum arkadaşlar. Ha, bir tane bu. Ben ikili sanıyordum. Bir de şöyle büyük normal ahşap bak tepsi aldım. Bu da Perotti'nin. Bu da yani böyle büyük çay falan taşımalık tepsi olarak bunu tercih ettim. Zaten böyle plastik günlük küçük tepsiler falan Eskişehir'deki evimde var. Onları yine bu evime geçiririm. Ya da mesela leğendir, süzgeçtir. Böyle şeyler de benim öğrenci evime daha 4 yıl önce yeni sıfır aldığımız için onları ben kullanmaya devam edeceğim. O yüzden şöyle bir şey çıktı annemin dolaplarından. Bu anneme sanırım hediye gelmiş. Hiç kullanmamış. Fakirin portakal suyu sıkma makinesi. Yani nasıldır bilmiyorum. Çalışıyorum, bir de kontrol etmek lazım. Annem de pek hatırlamıyor yani. Bunu almış zamanında ya da hediye gelmiş. Hiç açmamış. Ben de dedim iyi kullanırım, almamıştım. Yani bir tık eski tipmiş kız. Pek de beğenmedim şu an. <laughs> Pek de bir estetik bulmadım. Yani şurası falan fazla turuncu, şöyle bir şey. Ama iş görür mü iş görür. Yani bilmiyorum, aslında kullanabilirim. Portakal suyu makinesi dolapta duracak, sıkacaksın, geri koyacaksın. Çok da aslında estetik olmasının bir önemi yok. Bir bunu biz deneyelim. Çalışıyorsa, hiç kullanılmamış ama durduğu yerde bozulmadıysa bunu da büyük ihtimalle kullanırım arkadaşlar. Mesela annem de bunu görmeseydim benim portakal suyu sıkma makinesi almak çeyize aklıma bile gelmeyecekti büyük ihtimalle. Çünkü ne bileyim yani ilk etapta çok gerekli bir şey gibi gelmiyor ya insana. Ay bu da var ya bak, gülle gibi Emsa'nın 12 kişilik çatal, kaşık, bıçak seti. Bu da benim daha yeni aldıklarımdan. Çünkü bunda ne bileyim yemek takımını falan almışım da bunu bir türlü bir almak şey olmamıştı. Bunu da geçen de story'e çekmek için açmıştım. Ay, o kadar ağır ki arkadaşlar. Klasik düz gri. Bak bir tanesini göstereyim. İçinde çay kaşığı, küçük çatalı, tatlı kaşığı, tatlı bıçağı, büyük çatal, kaşık ve bıçağı var. 84 parça toplamda. Bir tanesini şöyle göstereyim size hani model olarak. Şu şekilde canlarım, düz model. Dümdüz, klasik. Ben böyle seviyorum. Goldlar falan da çıktı. Aslında onlar da takım yapınca hani böyle şık durabiliyor ama benim evim daha spor bir ev olacak. O yüzden yani ilk böyle bir klasik bir takımım olsun dedim günlük kullanmaya. Eğer işte yemek takımıyla vesaire hani gold, rose gold ya da değişik unicorn, ay unicorn diyorum, hologramlı falan oluyor ya. Değişik bir şeylere özenirsem alırım ama daha şimdilik bunu aldım sadece. Şeyleri almadım henüz. Bu spatula falan Tupper'ınkini almayı düşünüyorum. Oluyor ya böyle işte çizmeyen şey tarzdan böyle seti oluyor, kepçesi mepçesi ki konuşamadım. Her şey içinde onu Tupper'dan almayı düşünüyorum. Onu henüz almadım. O da alınacaklar listemde. Bu neydi onun adı? Bu çatal bıçak setlerinin bir de kepçe, maşa, hani pasta şeyi falan onlar oluyor. Onları da almadım. Aslında öğrenci evimde hepsinden var. Ama yine de yeni alırım herhalde. Emsa'nın falan böyle bir takımını alırım ya da Karaca'nın, bilmiyorum. O da alınacaklar arasında. Kız şuram o kadar acıyor ki kolye sürten şey bakıp duruyorum. Henüz bunlar eksik yani. Henüz onları almadım. Yavaş yavaş alıyorum canlarım. Burada ne var? Şöyle açayım. Bu da sanırım az önce yani ilk videoda gösterdiğim Elisa set aldım demiştim ya size Trendyol'da. Bu da paketli ama keselim artık. Size şöyle bir açıp göstereyim. O setin kaseleri şu şekilde. Elisa setin, ay düşürüyordum. <laughs> Elisa setin cam kasesi bu şekilde düz çizgili, çok güzel. Bak çay tabaklarımla da uyumlu olacak. Buna ister çerez koyarım. Ne bileyim ister yoğurt koyarım. Canım ne isterse yani klasik.
Kase 4 tane bundan. Yeter herhalde ya. Kullandıkça eksik gelirse zaten gider 4 tane daha alırım. Ne bileyim, kendimce şey yaparım. Zaten böyle züccaciye gibi yerlerde de tek tek de satılıyor. Gidip 2 tane daha alabilirim yani. Aklınızda olsun öyle kırılma durumlarında vesaire. Bu da bunun büyük şeyi. Bunu da çok güzel paketlemişler ama şimdi size göstermek için kesiyorum aşkım, değerinizi bilin. <laughs> Sizin için. Bakalım. Aa, bunu ben bir tık büyük bekliyordum sadece. Bu da şöyle. Buna da işte o miniklerin yanına ona çerez koydum. Buna cips koy. Ne bileyim işte. Bir şeyler konulur arkadaşlar. <laughs> İdeal boyda bir şey. Bundan 2 tane. Belki 2 tane daha olsa daha iyi olabilirdi. Ama dedim ki çok acele etmeyeceğim. Böyle şeyleri evde kullandıkça, eksiğim çıktıkça gidip gidip alacağım yani. Şimdi ev belli değil, düzen belli değil. Öyle olmadan da çok acele etmek istemiyorum bu tarz şeyleri almak için. Şimdilik böyle aldım. Şimdilik zaten ilk etapta yeterli olur. Ondan sonra yine ilk videoda size bahsetmiştim. Orada aldığım bir tane küçük dikdörtgen borcamı göstermiştim. Annemin de var demiştim. Bak annemin evde de hiç açılmadık. Şu varmış. Kız bunların aynısı benim öğrenci evimde de var anne. Ya annem bunları bana şey yaptı. Hani senin hiç açılmadı çeyizine koyalım dedi ama aynıları öğrenci evimde var. O yüzden büyük ihtimalle bunları götürmem anneciğim. Öğrenci evimdekileri kullanmaya devam ederim. Çünkü onlar da ilk defa böyle ben kullandım yani. Klasik kare borcam canlarım. Diğerine göre daha kibar ve tutma yerinin olması daha iyi. Ya borcam çok kullanışlı oluyor. Her açıdan bence bir evin zaten olmazsa olmazı. Bu da böyleymiş. Bunu da koydum. Ondan sonra hangisini açsak? Şunları gösterdim zaten. Her yer koli oldu canlarım. Karaca'nın granit 7 parça tencere setini almıştım. Bunları da alalı bayağı bir oluyor. Bunlar da çeyizime ilk aldığım parçalardan. Şöyle kalkıp göstereyim. Aa, bunun da tavası çıktı. Kız evim tava doldu kaldı benim biliyorsunuz. Şey de vardı ya, yanmaz yapışmazlar. Bu da bu takımın şeyi de. Bu böyle miymiş? Kız ben bunu alırken, bu arada bu da yine benim Eskişehir'den ben bunları aldım. Uşağa hep anneme gönderdim demiştim ya okurken. Ben bunları açıp bakmamıştım. Annem bakmıştı geldiğinde ve ben bunu internetten aldığımda siyah düz granit tava olarak almıştım. Şu an bakıyorum turuncu noktacıklar var üzerinde. Hiç beğenmedim. Bakın ben bunu ilk geldiğinde böyle olduğunu fark etseydim gönderirdim. Bu niye böyle?
Turuncu ne alaka yani? Bak şimdi umarım sadece tavası öyledir. Bir de diğerlerini açalım bakalım. Gerçi ben bunları açıp bakmıştım. O zaman dikkat etmedim mi acaba? Kız ellerim mahvoldu. Kutuları açmak. Aa, bu da öyle. Ay ben bunları açıp baktığımda nasıl fark edemedim ya? Bizim koridorun ışığı sarı, o yüzden mi fark edemedim? Of, moralim bozuldu şu anda. Bir bakın. Turuncu turuncu şeyleri var, görüyor musunuz kamerada? Aa, şaka gibi. Bu arada Tolga'nın annesi Sibel anne de Karaca'dan böyle granit tencere seti almış. O da aslında bana almış ama ben de yine aynı böyle granit almış olunca demişti hani ikimizinki aynı mı acaba bakalım falan diye. Olmadı bir bakarım. Onunkisi eğer düz siyahsa onunkisini kullanırım. Bunu da annem kullansın ya da ne bileyim. Yani çok beğenmedim. Şu an çok moralim <laughs> bozuldu. Yani böyle olmasına. Ben niye hiç dikkat etmemişim bunu? Yanılmışım. Bir de canlarım işte bunun yayvan şeyi var. 7 parça klasik tenceresi. Şu an moralim bozuldu. Onları göstermek istemiyorum. Anlayın yani. Böyle tavası var. Çorba tenceresi gibi bir büyük bir küçüğü var. Bir de sanırım yemek karnıyarıklık gibi bir şey mi var? Kız insan bir görselini koyar şuralara ya. Yani kutusunu da dümdüz yapmışlar zaten, özensiz. Bu sefer gıcık oldum Karaca'ya. Ondan sonra canlarım bir de şöyle göstereyim. Bununla paketini açmayacağım çünkü aynı burada göründüğü gibi Karaca'dan şöyle tatlı bir set aldım. Ben aslında hediyelik alıyordum doğum günü hediyesi olarak bir yakınımıza. O kadar beğendim ki geldiğinde çok kaliteli, böyle tam bir stand, güzel. Çok beğendiğim için bir tane kendime alayım dedim. Yani çok gerekli bir şey değil bu da ama çok beğendiğim için aldım. Şöyle bir standı var ve bardakları var. Böyle limonata falan, işte yazın içecek limonata vesaire içmelik bir şey. Ondan sonra şöyle kameramın da şarjı azalmaya başladı. O yüzden birazcık hızlanacağım ben de. Yine Karaca'dan bir şey almışım. Bu ne acaba? Ben de çoğu şeyi Karaca'dan almışım bu arada. Aynalı tepsiler, yuvarlak dikdörtgen. He. Annem üzerine yazmış, yazık, bir de bantlamış ama aşkım size göstermek için kesiyorum. Kutuların içinden kutular çıkıyordu. İyi, bant da elime yapıştı kaldı. Evet. Karaca kutusunun içinden Emsan kutusu çıktı. Bu büyük ihtimalle Bera'ya da doğum gününde aldım demiştim ya aynalı tepsi. Onun aynısından kendime de almıştım. Büyük ihtimalle bu o, aynen.
Bakın arkadaşlar bu şöyle ikili aynalı tepsi. Hatta Berra bunu istemeye geldiklerinde damat kahvesini de bununla servis etmiş. Ve çok da güzel fikir. Yani çünkü şıklığına bakar mısınız? Bunu ben şey diye almıştım. Şu an hiç uymuyor tabii ki, o anki aklımla almışım ama yatak odasına ya da orta sehpanın üzerine mum koyuyorlar. Parfümlerini koyuyorsun vesaire ya da ne bileyim misafire falan diye. Ama mesela benim şu anda evim bembeyaz ve daha spor havada olduğu için evime uymayacak. Ama yine de almışım. Hiç açılmamış. Bilmiyorum. Götürmezsem de anneme bırakırım. Ya kendi kullansın ya hediyelik falan götürsün. Şu anlık benim evime uymuyor bunlar maalesef. Hatta şöyle açıp koyayım. Annem bir baksın. Şöyle şurada dursun. Paketlemenin güzelliğine bakar mısınız? Bir de aynı şeyden yine böyle aynalı ayaklı şey almışım. Ama bak köşeleri falan hep çıkmış yani. Bu böyle gönderilir mi? Bak şuralarda soyulmalar var Emsan. Böyle gönderilir mi bu? Hiç kullanılmadı bu ürün bak. Annem de hiç dikkat etmiyor böyle şeylere. İnsan geldiğinde şöyle bir bakar. İade ederdik yani böyle olduğunu bilseydim. Bak hep soyulmalar var buralarında. Neyse, sıfır ürün de. Bu da şu an evime uymuyor. Bunu da yine sehpa, yatak odası şey önüne. Kızlar indirime düşüyorum. İndirimde görünce ben dayanamıyorum. Mesela buna evim evim belli değilken bunları almışım. Evim ne renk olacak belli değil. Ondan sonra Karaca'dan şöyle şey aldım canlarım. Yeşillik falan süzmek için. Şöyle rengi çok tatlı. Süzgeç. Şurada bant olduğu için açılmıyor. Şöyle ikili. Böyle bir süzgeç aldım. Daha böyle işte demir döküm limon sıkacağı falan alacağım. Böyle bir kutumuz var. Bu sanırım benim yemek takımı. Canlarım ben aslında bu yemek takımını günlük kullanmak için almıştım. Diyordum ki hani bu gizlilik olanlarda daha böyle işte çorba koymalık bir şey oluyor. Daha çok parça oluyor ya, tuzluk, karabiberlik vesaire gibi. Onları şey yaptım. Neydi onun adı? Onu da sonra alırım diye henüz almamıştım. Ama şimdi de baktığımda bu da 12 kişilik mi ne? Şimdi evimde mutfağım, evim 2+1 olduğu için çok büyük mutfağım yok. O yüzden bana şu an Eskişehir'de yaşadığımız için böyle 20-30 kişilik de bir misafir gelmeyeceği için ikinci bir yemek takımı, yani gizlilik denen yemek takımını henüz almamaya karar verdim. Eğer kendi evimiz olursa, daha geniş bir evimiz olursa ileride o zaman alırım diye düşünüyorum. Şu an günlük kullanım için bu bana yeterli olacak. Ondan vazgeçtim. Normalde ben bunu günlük diye almıştım ama aslında gizlilik de olur. Çok da şık bir takım. Nasıl çıkartacağım bunu? Of, o kadar ağır ki benim gücüm bunlara yetmiyor ya.
Böyle devirsem ne olur?
Allah'ım, Tutku'nun kolilerle sınavı. Kız yapışmış.
Bu arada bunları ben de canlı canlı görmedim. Bunları da Eskişehir'deyken alıp anneme göndermiştim. O bana fotoğrafını yollamıştı. Ben de şimdi sizle beraber göreceğim. Köşeleri gold muydu? Altın mıydı? Onu bile unuttum yani. Modelini hatırlıyorum ama. Evet, takım şöyle. Şu yanları dalgalı dalgalı bir model var ya, biliyorsunuzdur ondan. Bu da sanırım meze, salata koymalık çukur uzun tabakları. Bunları artık başka bir şey yapacağız. Bu arada şunları göstermeyi unuttum. Bunları açmayacağım. Çok güzel paketlemiştik arkadaşlar. Şöyle hasır Amerikan servis almıştım. Klasik bilirsiniz zaten. Onlardan almıştım. Bir de şey almıştım. Bunlar eksik çıktıkça zaten alınır daha. Tava tencere koymalık böyle dolap içine şey. Daha dolapların içine alırım diye düşünüyorum yani. Çok işe yarıyor çünkü o tarzda şeyler. Yedim piştim. Gerçekten. Kız ne zor bu kolilerle uğraşmak. Sinir geldi bana ama aşkım şu anda.
Bu kadar küçük tatlı tabağı gibi olan düz tabakları çok şık ya, çok zarif. İyi ki bu modeli almışım. Bakar mısınız güzelliğine? Belki bunu dedim ya, büyük gizlilik takımı almadım. Belki bunu gizlilik gibi yaparım. Şu an evim küçük ya. Belki günlük kullanmaya böyle şey oluyor ya, 6 tane çukur tabak, kase, normal düz tabak, yemek yemelik. Öyle bir şey alırım belki, düz spor bir şey. Karaca'da falan çok vardı. Ama zaten şu an kahvaltı takımımı da daha size göstermedim.
Bakın bundan bir tane daha var. O kadar güzel, o kadar şık ve zarif ki. Çok beğendim ya. 300 lira mı neydi? Bir başta dedim ki bir tuzluk ve karabiberle 300 lira verilir mi? Sonra dedim Tutku çok güzel. Yani genelde de klasik olduğu için bu tuzluklar, karabiberlikler. O yüzden böyle bir şey aldım. Ondan sonra çift cidarlı bardaklardan aldım canlarım. Eskişehir'de zaten çift cidarlı kaselerim vardı. Onlara takım iki tane çift cidarlı bardak aldım. Şöyle bir şey aldım. Ayaklı kesme tahtası diye geçiyor. Bambu. Ama ben bunu şey diye aldım. Yine benim ayaklı hastalığı biliyorsunuz. Ayaklı şeyleri sevdiğim için. Şöyle bir şey. Bak şöyle. Yani böyle doğrarken kolaylık oluyormuş. Leğeni buraya koyduğunda pıt diye atması tabağa hani daha pratik oluyormuş. İster doğrama tahtası olarak, ister böyle kahvaltıda falan peynir tabağı, sunum. Sunum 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 aşkım biliyorsun. O yüzden aldım yani bunu da. Bu da Perotti'nin. Yine aşağıya linki bırakacağım bu arada, tüm ürünlerin linkini. Stokta olanların hepsini ekleyeceğim canlarım. O linkten de ulaşabilirsiniz bunlara. Benim baharatlık, un koymak için, baharat koymak için, tahılları, pirinç, bulgur vesaire koymak için tüm cam saklama kaplarıma FBZ Home markası sponsor oldu. Yani bana hediye gönderdi bunları. O kadar çok ürün gönderdi ki böyle 5-6 koli. Hepsini ben seçtim. Benim isteğime göre gönderdiler. O kadar güzel ve kaliteli ürünleri. Hepsi cam ve bambu kapaklı. Onları zaten mutfağımı döşerken de vlog çekeceğim. O zaman da size hepsini tek tek gösteririm. Şu an o kadar çok koli var ki yan odadan buraya taşıyamadım canlarım. Çok ağır bir de cam olduğu için. Baharatlıklarının tatlılığına bakar mısınız? Yani o kadar güzel ki içinde böyle kaşığıyla beraber. Şu şekilde. Bunların büyük işte bakliyat koymalıkları hepsi evime taşınırken göstereceğim zaten size. Tekrardan da FBZ Home'a teşekkür ediyorum.
Ay aklım çıktı, kırıldı sandım. Kaşıklarıymış düşen, parçalara ayrıldı sandım. Şunlar Nescafe şeyinin kaşıkları. Bunlar bile var yani içinde. Şöyle kare çok tatlı beyaz şeyleri var. Yani bunu mesela sadece kahvaltıda değil tatlı tabağı olarak da kullanılır. Çok güzel. Ondan sonra şöyle uzun uzun tabakları var canlarım. Şöyle. Kahvaltıda peynir vesaire koymalık. Ondan sonra bunun bir tık şöyle uzunları var.
Ay canlarım, kameranın şarjı bitti. Çünkü bir 3 saattir falan video çekiyorum. <laughs> O da dayanamadı. En son kahvaltı setini gösteriyordum. Kahvaltı setim de bu şekilde. Yani zaten hep dediğim gibi mutfağıma yerleştirirken de bunları tekrardan size gösteririm. Aslında şu an gösteremediğim birçok daha ürün kaldı içeride. Henüz almadıklarım da var. Aldıkça isterseniz bu seriyi sevmiş olursanız devamını da çekerim. Gelsin derseniz yorumlarda da belirtin lütfen. Şu an size şöyle bir arka planı da göstereyim arkadaşlar. Salonun hali, içler acısı. Keşke bana toplamaya yardıma gelseniz canlarım. <laughs> Halimiz çok fena. Ama umarım size güzel bir fikir olmuştur bu video. Çeyiz alışverişinde olanlara. Yani ben genelde gördüğünüz gibi gerekli şeyleri aldım. Hala da eksiklerim var. Çay bardağıdır, işte o dediğim gibi spatuladır vesaire. Yani öğrenci evimde olan şeyler de var. Onları da kendi evime geçireceğim şeyler de var. İşte air fryer'ım, kahve makinesi, filtre kahve makinesi vesaire. Onları da evime, mutfağımı beraber yerleştirirken tekrardan zaten gösteririm sizlere. Sizi çok seviyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen çekinmeyin. Yorumlarda sorabilirsiniz. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenirseniz, yorum yaparsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Ve zaten kanalıma abonesinizdir diye düşünüyorum. Abone değilseniz de lütfen abone olun aşkım. Abone olmadan izleyip gitmeyin. Kollarım falan çizildi kolileri açmaktan. Şimdi buraları toplayacağım. Yepyeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.